Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Last Guest denen bir korku oyunu oynayacağız. O oyun bir otelde geçiyor veya motelde geçiyor. Otelin bir küçüğüne deniyor motel. Bu da benden size bir hayat bilgisi olsun, tamam. Lanet olsun, gözlerim kapanıyor. Bütün gün araba kullandım ve yağmur sinirlerimi bozuyor diyor. Evet tamam, bozabilir. Bir motel bulup geceyi geçirip biraz uyuma zamanı. Önemli olan sıcak bir duş falan filan işte ya arkadaşlar. Köpek gibi yorgunum. Gerçekten dinlenmem lazım diyor. Hadi bakalım, gecenin bu saatinde neden neden yani az daha sürsem bitti, tamam, yol bitti yani. Niye bizi uğraştırıyorsun ki? Oğlum benim bilgisayar iyice kafayı yemeye başladı arkadaşlar ya. Benim bilgisayar harbiden çok kafayı yemeye başladı. Selamünaleyküm reis, bana bir yatak ayarlayabilir mi? Selamünaleyküm, iyi akşamlar. Bu, bu gece kalacak bir odanız var mı? Araba kullandım. yedi numara hazır diyor. Harika, alıyorum. Ne kadar? İkinci katta daha yakın bir yer var mı? Sabah ödersin. Birinci katta yedi numaralı oda. Başka oda yok. Adam bir tekinsiz geldi arkadaşlar. Orospu çocuğuna benziyor bir tık. Şöyle bir bakarsanız. Böyle bir tık bir şeye benziyor. Pezevenge benziyor yani. Tamam, yedi numara olsun. Neden bu kadar hoş? Ne hoş ama oğlum, boş. Biz diyoruz ki burası ne tür bir yer? yüz yıldır tamir edilmemiş gibi görünüyor diyor. Kapıcı geliyorlar gidiyorlar. Herkes gitmiyor diyor. Ne diyorsun sen, dalga mı geçiyorsun? Taşşak mı geçiyorsun oğlum bizde? Gece yarısından sonra ses çıkarma. Pencereden dışarı bakma. Kapı çalarsa açma. Tamam sektir git. Tamam, seninle mi uğraşacağım? Gidip yatmam lazım ya. Kahretsin. Bu kapıcı gerçekten çok tuhaf, ürkütücü. Ne sorunu var bu adamın? Gözleri boş, robot gibi konuşuyor. Bir de pencereler hakkında söyledikleri diyor. Burası berbat bir yer falan filan. Hadi oğlum sen de siktir git, Allah Allah. Seninle mi uğraşacağım? Kavat. Koşamıyoruz herhalde. yedi numara ne lan? Ha şuraya herhalde. yedi numara. Evet. Müstakbel odamız burası. Tamam, kapıyı açma falan filan dedi. Kapıyı açsak ne olur ki oğlum, hayırdır. Adamın var ya, adamın ta. Bura nereymiş? Bura banyo. Evet. Sonunda duşa girebilirim. Berbat bir gündü. Yol tozuyla kaplıydım. İşte şimdi sıcak dinleneceğim falan filan. Ananı satayım! Orospu çocuğu. Oğlum bu ne lan? Ahem. Ahem ne? Oğlum at kafasına bak lan. Seni koridordan takip ettim. Odadaki tuvalet arızalı ve tamir edilmesi gerekiyor. Dün şikayet geldi. Biz de diyoruz ki kahretsin, ciddi misin, beni korkuttun diyor. Lan pezevenk, gecenin bu saatinde şeye mi gelinir? Tuvalet sızdırıyor, kontrol etmeliyiz diyor. Şikayetleri boş ver, sadece uğradım, tuvalete değil duşa ihtiyacım var falan filan diyoruz biz. Tamam istemiyorsan yapma, daha sonra gelirim gece yarısından sonra diyor. Gece yarısından sonra mı geleceksin oğlum? Oğlum gece yarısından sonra da gelinmez lan pezevenk. Oğlum tipe bak lan, şu orospu çocuğuna benziyor arkadaşlar, bu ne? Sabah meşgulüm, akşam dönerim, iyi uykular. Oğlum gece bu gelirse ben altıma sıçarım bu arada ha. Bu tamirci ne tür bir sapık, beni takip ediyordu falan filan diyor. Oğlum sektir et şimdi, dur. Bence var ya basıp gidelim buradan yani. Uf, tam da duş ihtiyacım olan şey falan filan. Hadi tamam siktir git sen, ne boş yaptın. Bizimki etrafa bakma demişti bize. Oğlum yatsana sen de hadi ya. Ananı. Merhaba, kahretsin. Burada başka kim var? Daha yeni yattım, kapı çalınıyor. Bir kalkalım bakalım. Ananı oğlum, korktum bir. Açsak mı lan?
Merhaba reis. Hayırdır oğlum, gecenin bu saatinde altımıza sıçrıyorsun bizi? Hey, kapıyı sen mi çaldın? Ne istiyorsun? Pencereden dışarı bakıyordun. Bakma demiştim. Ne diyorsun sen? Pencereden dışarı bakmadım ki. Burada olduğunu biliyor. Artık çok geç. Oğlum ne diyorsun lan? Kim bilir? Normal konuşun. Dalga geçmeyi bırakın diyor. sekiz numara. Duvara yaklaşma diyor bize. sekiz numara. Komşular mı? Duvarın arkasında ne var diyoruz biz de. Kapıcıda bir delik. Oradan bakıyor. Her zaman bakar. Her zaman gözetler. Ne deliği? Ciddi misin? Göt deliği kardeşim. Ezan okunuyor. Estağfurullah, tövbe estağfurullah. Ses çıkarma. Gürültüden hoşlanmaz. Hey, korkutuyorsun. O kim? Neler oluyor diyoruz biz. Oğlum hadi lan, ne boş yaptınız. Duvara dokunma, deliğe bak. Tamam, deliğe bakmayacağım. Bu niye birden kaçtı? Bir tık korktum. Hadi hayırlısı. Yat. Yat da. Oğlum şuradan biri bakıyor. Reis selamun aleyküm. Oğlum bakma lan. Oğlum gördünüz mü? Camdan biri bakıyordu. Şerefsizin biri bakıyordu bu arada. Kahretsin ne gece ama falan filan dedi bizimki. Hemen defolup gitmeliyim falan filan dedi. Parayı ödeyeceğiz şimdi. Oğlum hemen buradan siktir olup gitmem gerekiyor benim, estağfurullah. Hadi oğlum, oda parası burada, ben gidiyorum. Tamam, sekiz numara bu gece uyumuyor. Lan bana ne sekiz numaradan oğlum, ben gidiyorum, Allah Allah. Duvara yaklaşma, her şeyi duyabilir. Ne diyorsun, hangi komşu? Duvarda bir delik var, oraya bakma asla. Oğlum ne deliği lan? Ne deliği, iyi misin? Gürültü yapıyorsun, gürültüyü sevmez, kapıyı kapat. sekiz numara o hep buradadır. Buradadır ne lan? İyice Türkçem gitti. Onu uyandırma. sekiz numaralı odada ne tür bir delik var? Net konuş. Git buradan ama geri dönme, o biliyor diyor. Biliyor mu falan filan, duvara bakma, ses çıkarma. Anladık kardeşim, duvara bakmayacağız, ses çıkarmayacağız kardeş. Allah Allah. Oğlum gündüz daha güzel görünüyor lan burası. Gece biraz korkunçtu. Evet. Odamızın kapısını da açık bırakmışız da boş ver. Önemli değil. Hadi gidelim buradan. Gitme zamanı diyor. Eee. Arabada çalışmaz kesin, aynen. Aynen. Aynen kardeşim, tamam. Kapıcıya gidip ne yapacağımı sormalıyım. Lan benim görüntüm hala pikselli arkadaşlar. Kusura bakmayın YouTube tayfa. Videoya abone olun. Video değil, kanala abone olun. Videoda like atın. Bu teknik sorun niye oluyor ben de bilmiyorum. Kendi görüntüm her zamanki yaptığım gibi çekiyorum videoyu ama pikselleşiyor. Yani pikselleşme dediğim donuyor mesela. Şu an şöyle yaptım ya. Birden bir saniye geç gidiyorum oraya. M S var görüntümde. O yüzden kusura bakmayın, video like atın. Düzelteceğim diğer videoda. Bilgisayarın bakıma ihtiyacı var bir. Hey, arabam çalışmıyor, ne yapmalıyım? Birinci, bir tamirci bul, ona yapacağını bilir diyor. Tamirci odada olan mı? Onu nereden bul? O çatlağı mı yaptıracağız arabayı? Buralarda bir yerde etrafta dolaşıyor, ona sor. sekiz numaralı odaya gitme. Tamam anladık kardeşim. sekiz numaralı odaya gitmeyeceğiz. Sikerim şimdi sekiz numaralı odanı, Allah Allah. Tamirci nerede oğlum bu? Reis benim mutfağı yapacaktı. Hah buradaymış pezevenk. Ne haber lan yavşak? Hey, burada ne yapıyorsun? Tuvalet tamir edilmesi gerekiyor. Sızdırıyor. Buradaki her şeyi sızdırıyor diyor. Annen de sız... <laughs> Tamam, tamirci misiniz? Arabam çalışmıyor. Çalışmıyor mu? Burada her şey bozuk. <laughs> Garip.
Evet çalışmıyor, ses çıkıyor otoparkta bak. Neyse ben niye böyle otoparkta bak falan salak salak konuşuyorum arkadaşlar. Bugün kendimde değilim ya, pardon. Bu yayın video işleri sıkıntılı olunca ben de sıkıntıya giriyorum kardeşim, anladınız mı? Yani bu görüntüm neden böyle oldu benim bugün mesela? Mesela neden böyle oldu? Park yeri, geceleri orada gölgeler, park yeri diyorum hala bak sikerim şimdi. Geceleri orada gölgeler var ama tamam bir bakayım. Ne gölgesi, neyden bahsediyorsun? Hiçbir şey. Senin araban belki de seni bırakmak istiyordur. İstemiyordur. Oğlum yani neden boş yapıyorsun? Neden sik sik konuşuyorsun? Yap şu arabayı, siktir olup gideyim hadi bakalım. Neyse istemiyorum mu? Dostum saçmalama, motorlu kontrol et diyor. Gitmek istiyorsun. Herkes gitmek istiyor ama herkes gitmiyor. Hadi gidelim dedi. Bu adam beni korkuttu. İçimden de geçti. Heh tamam. Yürü lan tipini sektem. Yürü lan. Neyse kardeşim gel. Gel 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 gel. Yavaş yavaş geliyor bir de ya. Oğlum delireceğim ya. Gözler maviymiş aslında. Gözler bir tık mavi olduğundan kurtarmış ama geriye kalan ee, hadi yap lan şunu artık. Durum belli. Motor bozulmuş. Durum belli. Motor bozulmuş. Oğlum bu da motora bakmadan motorun bozuk olduğunu anladı. Cidden mi, ne yapacağız? Onarım için götürün. Bir iki gün içinde tamir edilir dedi. Bir iki gün mü? Ben bugün gitmek istiyorum. Oğlum bizi var ya bugün bir iki günde bizi burada sikerler kardeşim. Arabamız gitti. Şöyle kahretsin, o lanet duvarın arkasında ne var? Kapıcı durmadan ondan bahsediyor diyor. Belki de bahsettiği lanetli delik tablonun arkasında gizlidir. Bir bakıp geleyim diyor. Bu tablo mu? Yok bu tablo değil. Bu tablo mu? Oha lan harbiden delik var lan. Bir bakalım bakalım. Bu ne lan? Oğlum kadını bıçaklıyor lan. Kadını tam göğsünden bıçaklıyor kardeşim. Yeter, öldü öldü tamam. Acilen polisi aramalıyız diyor. Oğlum şöyle bir sahne olabilir mi lan? Neyse. Evet korktuk bayağı, şey yaptık. Çalışmıyor mu telefon? Yo çalışmıyor. Evet. Easy boy. Easy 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 easy. Sakin sakin kardeşim. Yat artık. Yat uyu artık. Eee hiçbir şey olmadı. Oğlum ben bir şeylerin olmasını düşünmüştüm yani. Tanrı'ya şükür hayatta uyandım, beni de öldürmediler. O cehennem gibiydi. Resepsiyoniste gitmeliyim. Orada birini öldürmeliyim falan söyledim. Abone olun ama. Neyse. Oğlum okullar da açıldı reisler. Okul okul camiası. Yorumlara yazın. Bir bak like atın, yorum yazın. Bak bunlar beni öne çıkaran şeyler kardeşim, tamam mı? Benim öne çıkmamı istiyorsanız yani eğer videolarım ve e, videolarım ve videolarım hoşuma gittiyse hoş vay oğlum konuşamıyorum durun. Heh. Videolarım ve videolarım hoşunuza gittiyse
Anam çıldıracağım ha.
eee
Baba sen ne arıyorsun burada? Ananı arıyor.
yorum yapın ve like atın. Anladınız mı? Bu beni öne çıkarıyor kardeşim. Hey sekiz numara odada birini öldürdüğünü gördüm. Hemen polisi aramalıyız. Kapıcı da diyor ki sekiz numara deliye bakıyordum. Bakma demiştim. Bakma demiştim. Ne dediğin umurumda değil. Bir cinayet işledi. Polisi ara hemen. Come here orospu çocuğu. Neyse. Polis gelmez. Telefon çalmıyor. Hep çalmıyor. Ne saçmalığı, nasıl gelmez? Bir şeyler yapmalısın. Gördüklerim biliyor, artık gidemezsin diyor. Kim bilir sekiz numaradaki deli mi? Onunla işbirliği mi yapıyorsunuz? Kapıyı kilitle, duvara yaklaşma, ses çıkarma. Geliyor diyor.
Çakmaya geliyor diyor arkadaşlar. Oğlum ben var ya, ben olsam bak şey yaparım. Hani dışarıda yatarım, orada yatmam ya. Oğlum ben mi tırstım ya. Kapat. Kahretsin, resmi yerine koyduğumu çok net hatırlıyorum. Kaybolmuş diyor. Deliğe bakalım diyor. Oğlum bu ne lan? Bizim resepsiyonist mi bu? Asmış. Orospu çocuğu. Oğlum tipe bak lan. Oğlum sesler falan geliyor. Ne yapacağız? Ben şu köşede bekliyorum arkadaşlar. Ben harbiden şu köşede bekliyorum yani. Duş. Evet, kapı çalıyor. Deliğe bir daha bakalım. Bakamıyoruz. Deliğe de bakamıyoruz. Yat. Yatamıyoruz. Ee, ne yapayım? Şunun üstüne mi oturayım? Ne yapayım? Aha, bizim tamirci geldi, ödüm patladı. Merhaba. Evet, ben tamirci. Araba hazır, her şey yolunda. Oğlum alnından öpeceğim lan senin. Bu arada var ya, hiç bu kadar geldiğine sevinmemiştim. Şu oyun başladığından beri. Sonunda artık buradan çıkabilir miyiz? Evet, devam et. Anahtar otoparkta. Bunu uzun zamandır bekliyordum. Hadi gitsem iyi olur falan. Gidiyoruz. Tamam. Otopark. Bas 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 bas. Tamam. Gidiyoruz mu? Bu kadar basit olmamalıydı. Bu kadar basit olmamalı. Bence yolda başımıza bir şey gelecek. Nihayet bu kötü yerden gidiyorum. Araba çalışıyor ve Tanrı'ya şükür o moteli ve şaibeli gözlü resepsiyonisti bir daha görmek zorunda kalmayacağım. Hala kafamdan sekiz rakamın olduğu o kabusu atamıyorum. O adamı öldürdüklerini falan filan. Önemli ananı. Evet. Birinin beni takip ettiğini düşünmemek. Evet, kesinlikle biri seni takip etmiyor. Ve oyun bu kadardı. Biraz kısa bir oyundu. Ben biraz daha uzun olmasını bekliyordum. Bir sonraki gelecek video ne olur bilmiyorum. Muhtemelen yine bir korku oyunu olur. Eğer oynamamı istediğiniz oyunlar varsa oynayabilirim. Yani talep üzerine çalışıyoruz kardeşlerim. Ve demem o ki oyun böyle bir oyundu. Bilmiyorum, değişik bir oyundu. Bazı şeyleri vardı da. Bu arada tekrar kamera probleminden dolayı özür dilerim. Eğer tabii öyle bir problem varsa, yani kayıtta görünürse şey e, M S sıkıntısı hani görüntümle ilgili. Ve videoya eğer videolarımı beğeniyorsanız, içeriklerimi beğeniyorsanız kardeşlerim, videomu beğenin ve yorum yapın. Özellikle de abone olun dememe gerek yok diye düşünüyorum herhalde. Videolarımı beğeniyorsanız kesinlikle like atın, yorum yapın. Bu beni daha da öne çıkarır. Daha da... O zaman bu videoda bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup, kanala abone olup bir şeyler yapın işte. Siz ne yapacağınızı biliyorsunuz. O zaman görüşürüz. Bay bay.